Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yıl boyunca kütür kütür yiyebileceğiniz karışık turşu tarifi vereceğim. Lahanamızın göbek kısmını bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Üzerine kaya tuzu serpip elimizle güzelce ovuyoruz. Bunu yapmamızdaki sebep bidonlara daha fazla lahana sığabilmesi ve göbek kısmının çok sertliğini alabilmemiz arkadaşlar. Güzelce sarıp en az yarım saat dinlendiriyoruz. Daha sonra güzelce yıkayıp tuzunu alıyoruz. Hem yıkama işlemimiz oluyor hem de tuzu gitmiş oluyor bu şekilde. Çünkü daha sonra bidonların içerisine kaya tuzu ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bütün sebzelerimiz burada hazır. Püf noktamız sebzelerimizin çok taze olmasına dikkat edelim ve çok güzel yıkanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde acur, salatalık, biber ve lahana karışımından bir turşu elde edeceğiz. Bidonlama işlemine geçecek olursak her bir bidonun içerisine birer avuç nohut koyuyoruz. Birer avuç da iri doğranmış sarımsak ekliyoruz arkadaşlar. Nohut koymamızdaki amaç mayalanma işlemini hızlandırmak. Gördüğünüz gibi daha sonra her birinin içerisine biber, salatalık, acur sırası hiç fark etmiyor arkadaşlar. Hepsinden biraz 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 koyup elimizle güzelce bastırmamız gerekiyor. Bu şekilde bastıra bastıra koyarsak hem daha çok malzeme alacak bidonumuz hem de suyunu eklediğimiz zaman malzemelerimiz yukarı çıkmayacaktır. Bizde havuç seven çok fazla yok arkadaşlar. Sadece renk olsun diye az miktarda koyuyorum. Siz hangi sebzeyi seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Yapım aşaması hepsinin de aynı. Tabi saklama koşulları da çok önemli turşunun. Güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Eğer güneş gören bir yerde bekletirseniz turşunuzu mutlaka yumuşayacaktır ve köpürüp tadı değişecektir. Turşum güzel olmuyor, bozuluyor diyorsanız mutlaka saklama koşullarına dikkat edin arkadaşlar. Kayınvalidemin her yıl yaptığı ve bizim de severek yediğimiz, yiyenlerin de tarif sorduğu bu turşuyu size de çekmek nasip oldu bu yıl. Umarım siz de tarifimizi beğenirsiniz, denersiniz. Mutlaka denediğinizde pişman olmayacaksınız arkadaşlar. İsterseniz salatalıklara, acurlara küçük bıçaklı çizgi atabilirsiniz. Bu şekilde sirkeli su içine de işlemiş oluyor. Fakat biz genelde tüm olarak koyuyoruz. Çizdiğiniz zaman hafif yumuşama oluyor. Çizmezseniz daha sert kalıyor. Bidonlar doluncaya dek elimizle bastıra bastıra dolduruyoruz. Malzeme listesini açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Kullandığım malzemeden 3 büyük bidon, 5 kiloluk bidonla turşu çıktı. Bir de küçük kavanozla turşu çıktı. Açıklama kısmına bakarsanız orada ne kadar kullandığımı açıklayacağım.
Her yıl bize kayınvalidem yapıyor. Bu sefer onu videosunu çekmek bana nasip oldu. Sizler de bu şekilde yaparak faydalanabilirsiniz. Eğer turşunuz yumuşuyorsa, güzel olmuyorsa bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bütün püf noktalarıyla çekmeye, anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çocuklarınızı da yapım aşamasına dahil edebilirsiniz. Birlikte güzel vakit geçirebilirsiniz. Çocuklar için de güzel bir aktivite oluyor gerçekten. Her yıl bizim turşu zamanımız bu şekilde geçiyor. Dediğim gibi turşu yapması çok zevkli, yemesi de bir o kadar güzel. Bu şekilde turşunuzu yaparsanız gerçekten turşularınız çok güzel olacaktır. Her yiyen tarifini soruyor, hazır aldık sanıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün bidonlara doldurma aşamamız bitti arkadaşlar. Her bir 5 kiloluk bidonun içerisine yaklaşık bir yemek kaşığına yakın limon tuzu ekliyoruz. Daha sonra birer çay bardağı dolusu kaya tuzu ekliyoruz. Her birine bir çay bardağı dolusu üzüm veya elma sirkesi hiç fark etmez. Biz üzüm sirkesi kullandık bu tarifte. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Daha sonra kaynamış soğumuş su veya hazır su kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ağzı doluncaya dek koyuyoruz ve kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde bir hafta 10 gün beklemesi gerekiyor. Karanlık ve serin bir yerde arkadaşlar. Daha sonra turşumuz yemeğe hazır olacak. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.